Düzce'de seçim çalışmalarını sahada sürdüren İYİ Parti, gittiği her yerde tepkiyle karşılanıyor. Güçlü aday adayları olmasına rağmen C H P listesinden sadece bir vekil adayı gösteren, onun da seçilmesinin çok zor olduğu yerde olması partiyi sevenleri üzdü. Sahada seçim çalışmaları gerçekleştiren teşkilat üyelerine gelen tepkiler arasında iki vekil çıkarabilecek adaylarımız vardı. Neden ittifak ortaklığı yaptınız? Tanımadığımız adamı meclise sokmak için bu kadar mı bizleri hiçe saydınız? İttifakı İYİ Parti altında neden yapmadınız? Biz bir vekili alalım, C H P ikinci sıraya girseydi. Bu kadar mı düşüncesiz bir davranış sergilediniz? Siz bizleri hiçe sayıp C H P ile Düzce'de ortaklık yaptınız. Size oy atmayacağım gibi tepkiler ile karşılaşıyorlar. Teşkilat üyeleri ne bu tepkilere karşılık cevap veremezken nasıl bir yol izleyeceklerini ise bilmiyorlar. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, İstanbul TÜYAP Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen EMITT Fuarı'nda Bakan Mehmet Nuri Ersoy ile bir araya geldi. Düzce'nin turizm konusundaki çalışmalarını Bakan Ersoy'a aktaran Erdoğan Bıyık, turizm alanlarının güzergahının düzenlenebilmesi için Düzce Beyköy Abant Yolu yapımı projesini de gündeme getirdi. Bıyık, iki metropol şehrin tam ortasında doğa cenneti olan alanlarımız ile milyonlarca yerli ve yabancı turiste rahatlıkla ev sahipliği yapabilecek durumdayız. Bu noktada bazı altyapı çalışmalarının yapılması gerekiyor. Özellikle Düzce Beyköy Abant yolunun bir an önce kazandırılması gerekiyor. Bu konuda sizlerin de desteğini talep ediyoruz. Sizlere bu konudaki çalışmalarımızı sunmak için Ankara'da sizinle bir kez daha bir araya gelmeyi talep ediyoruz ifadelerini kullandı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da konuyu yeniden konuşmak ve detaylandırmak üzere önümüzdeki günlerde Düzce heyetini bakanlığa beklediğini belirterek ilgili soruna en kısa zamanda çözüm üreteceklerini de sözlerine ekledi. Akçakoca Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Mustafa Karakaş, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç avlanma sezonunun çok bereketli geçtiğini belirterek özellikle palamudu bol bir sezon yaşadıklarını söyledi.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu balıkçılar için, geleneksel kıyı balıkçıları için olsun, gırgır avcıları için olsun kötü bir sezon olmadı.
E, hava şartları çok iyi gitmedi bu sene, kış aylarında özellikle, hele hele son zamanlarda. Ama genel anlamda e, iyi bir sezondu. E, kazasız belasız bir sezon bitirdik. Hayırlısıyla yarın e, gece on iki itibariyle tam e, umumi yasak başlıyor. Ondan sonra tekrar kıyıda e, geleneksel kıyı balıkçılığı, kıyı avcılığı devam edecektir. Deniz salyangozu, işte havaların ısınmasıyla beraber deniz salyangozu avcılığı olsun. İşte kıyı balıkçılığı, istavrit, barbun gibi e, balıklar tekrar, tabii havaların ısınmasıyla birlikte tezgahlarda tekrar yerini alacaktır. Yani kazasız belasız hayırlısıyla e, kötü sayılmayacak bir sezonu bitirmiş olduk. Ya şimdi bunu e, totalde hamsicilik olmadı ama üç gün, üç dört gün civarında bir hamsicilik oldu bölgemizde. Bu üç dört günlük e, zaman içerisinde de e, yirmi yirmi beş kamyon kadar bir e, hamsi sevkiyatı yapabildik. Lakin e, Palamut'ta çok ciddi oranda bir palamut avcılığı oldu. E, gerek kıyı balıkçılarımız, gerek gırgırlarımız e, çok ciddi oranda balıklar tuttu. Yani hala e, depolardan tezgahlara, soğuk hava depolarından tezgahlara palamut gelip satılmakta, tekrar satışa sunulmakta. E, hamsi, e, mezgit olsun, barbun olsun, kalkan olsun, özellikle kalkan da çok ciddi miktarda bir kalkancılık oldu bu sene. Evet. Ama trol avcılığında oldu tabii ki bu da. Yani istavrit e, ciddi oranda oldu. Mezgit iyiydi, barbun iyiydi. Ama tabii fiyatlar yüksekti. Bu da maliyetle alakalı, yakıt fiyatlarıyla alakalı, ağ fiyatlarıyla alakalı bir e, durum söz konusu oldu. Fiyatlar yüksekti. E, ama e, dediğim gibi iyi bir avcılıktı yani. E, bölgede de e, balık satışında hiçbir sıkıntı olmadı. Çünkü dediğiniz gibi Ankara İstanbul'un tam ortasında bir yer. E, balık satışında hiçbir sorun yaşamadık ki yaşamıyoruz da. Yani iyi bir sezondu diyebiliriz. E, balık fiyatları konusunda zaten Ramazan ayı itibariyle bir stabil durumda şu anda balık fiyatları. E, lakin kültür balıkları yerini almaya başlayacaktır tezgahlarda e, bu yasakla birlikte. İşte çupra, levrek, somon, alabalık gibi balıklar e, tezgahlarda yerini alacaktır. Ama tabii kıyı balıkçılığı destekli olacaktır ama çok da fazla, çünkü alım gücüyle de alakalı bir durum. E, tüketimle de alakalı bir durum. E, çok da fazla yükseleceğini düşünmüyorum. Şu anki fiyatlar e, sabit kalacaktır diye düşünüyorum yani.
Ama Norveç'i aratmaz.
Hamsi mi kaldı? Ha, uzman yanında ya, bana sorma. Uzman burada, uzmana sor. Hamsi çektik
Yok.
Balık sezonumuz e, bu sene çok bereketliydi. Palamut adına söyleyebilirim. Palamutlarımız çok iyi sezon geçirdik. E, hamsi sezonumuz çok olmadı. Bunda palamutun bol olmasından kaynaklandı.
Evet.
Yani hamsi yedi diyebiliriz. Şu anda e, zaten sezonumuza az kaldı bitmesine. Üç, bir hafta bir şey kaldı. Diğer e, mezgit, barbun e, balıkları da genel olarak şu anda e, hala devam ediyor.
Evet. Ne kadar fiyatlar sizce?
Fiyatlarımız e, mezgitin bugün altmış lira, barbun yüz lira, e, istavrit elli lira fiyatlarında. Yani fiyatlarımız şu an Ramazan dolayısıyla da gayet mükemmel ve e, düşük fiyatlarda.
Kalkan balığı mesela
Kalkan balığın kilosu üç yüz, üç yüz elli, dört yüz.
daha önce daha yüksekti değil mi?
Tabii daha önceden beş yüz altı yüz lira civarındaydı. Ramazan dolayısıyla e, şu anda fiyatlarımız düşmüş zamanda.
Peki.
Akçakoca'nın içme suyu ihtiyacının iki bin elli yılına kadar çözülmesi için iki bin on altı yılında yapımı tamamlanan Akçakoca Barajı son yağışlar ile birlikte yüzde yüz doldu. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada dolu savaklar açıldı. yirmi altı bin metreküp suyun Akçakoca Belediyesi arıtma tesisine gönderildiği belirtildi. Dolu savakların açıldığını belirten Devlet Su İşleri, Akçakoca'nın iki bin elli yılına kadar su ihtiyacının giderildiğini de belirtti. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme Sahası ve sulak alanında kaçak balık avcılığını önlemek maksatlı kontrol ve denetim yaptı. Yapılan denetimlerde kaçak bir şekilde göl içerisinde kurulu halde bulunan kasnaklar tespit edilerek el konuldu. Ekiplerin koruma kontrollerini aksatmadan aralıksız bir şekilde sürdüreceği öğrenildi. Düzce, Karadeniz Teknik, Sakarya, Sakarya Uygulamalı Bilimler, Cumhuriyet ve Giresun Üniversitelerinin bilim insanları depremleri, artçılarını, saha gözlemlerini, yapısal hasarları ve ileriye dönük önerileri içeren değerlendirme raporu yayınladı. Yer kabuğunda bulunan fay hatları boyunca tektonik plakaların ani kırılması sonucu meydana gelen depremler öncesinde risklerin azaltılamaması nedeniyle büyük afetlere dönüştüğünün vurgulanmasıyla başlayan rapor, kelimenin tam anlamıyla bir deprem ülkesi olan Türkiye'de her geçen gün çeşitli büyüklüklerde depremler yaşandığını hatırlattı. altı Şubat tarihinde Doğu Anadolu fay hattı üzerinden dokuz saat arayla meydana gelen iki büyük depremin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bulunan on bir ili doğrudan etkileyen ve tüm ülkeyi yasa boğan deprem raporunda ortaya çıkan en çarpıcı gerçeğin özellikle yer seçimi, yapı teknolojisi ve yapı tasarımı anlamında geçmişte yaşanan depremlerin ardından acı tecrübelerle uzmanlar tarafından tespiti yapılan hataların birçoğunun günümüzde de devam ettiği anlatıldı. Yaşanan Kahramanmaraş depremlerinin yüz sekiz bin sekiz yüz on iki kilometrelik bir alanda etkili olması nedeniyle bölgeye ulaştırılması gereken yardımların kara ve demir yollarında meydana gelen hasarlar nedeniyle aksadığı ve bu altyapıların bakım onarımının tamamlanıncaya kadar bölgesel gecikmeler yaşandığı gözlemleyerek kayda geçirildiği raporda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verilerine göre asrın felaketi olarak adlandırılan bu depremlerin ülkemize maliyetinin yaklaşık yüz üç nokta altı milyar dolar ile Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı milli gelir beklentisinin yüzde dokuzuna denk geldiği ve bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden yaklaşık altı kat daha fazla maddi hasar ve kayıplara neden olduğu tutanaklara geçirilmiştir ifadelerini kullanıldı. Ülkemizde özellikle iki bin yılı öncesi yapılan bina stoğu ülkemizde yaşanması muhtemel depremlerde riskleri oldukça arttırdığını belirten raporda, risk taşıyan eski ve yeni binalarda yerel yönetimler ve halkın el ele vererek onarım ve güçlendirme, yerinde dönüşüm ve kentsel dönüşüm seçeneklerinin acil bir biçimde hayata geçirilmesi gerektiği artık garipsenemez bir gerçektir. Bunun yanında yaşanacak depremler sonrası hemen kullanılması gereken okul binaları, hastaneler, ibadethaneler, spor tesisleri gibi kamu binalarının beklenen performans ve seviyesini sağlayamamaları kısa vadede alınacak hizmetlerin aksamasına neden olmaktadır denildi. Risk azaltma faaliyetleri içinde ivedi olarak depreme dirençli şehirlerin oluşturulması sonucunda varılan raporda, afetler karşısında dirençli kentlerin oluşturulması konusunda yerel yönetimler ile halkın işbirliği yapmasının önemi yanında kamu kurumları ile üniversitelerin farklı bölümlerinin birlikte çalışmasının gerekliliğinin unutulmaması gerektiği vurgulandı. Korucuk Mahallesi bin yedi yüz on dört adada meydana gelen olayda yirmi yedi yaşındaki Dicle Naz isimli hemşireden bir süredir haber alamayan iş arkadaşları evine gitti. Kapının açılmaması sonrasında durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kapıyı açan ekipler Naz'ı yerde kanlar içinde buldu. Ekipler yaptıkları ilk incelemede hemşirenin hayatını kaybettiğini tespit ettiler. Yapılan incelemeler neticesinde hayatını kaybeden hemşirenin elinde kesici alet olduğunu tespit eden ekipler konuya ilişkin inceleme başlattı. Olayın intihar mı yoksa cinayet mi olduğu yapılan otopsi sonrasında netlik kazanacak. Öte yandan boğazı kesik halde ölü bulunan yirmi yedi yaşındaki Dicle Naz isimli hemşirenin Korucuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Psikiyatri bölümünde görevli olduğu öğrenildi.
Bir saniye abi.
Yaşamıyor değil mi?
Abi beş yüz beş
Abla ne görüyorsan o şu an.
Hı?
Ne görüyorsan o abla.
Ah be yavrum ya.
üç yüz on sekiz elli dört sıfır bir.
Of. Ah be yavrum.
Bolu'da gece saatlerinde etkili olan kar yağışı kentin yüksek kesimlerini beyaza bürüdü. Kar yağışının etkili olduğu Sarıalan Yaylası mevkinde de kar kalınlığı on santimetreye ulaştı. Vatandaşların ulaşımda sorun yaşamaması için İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler güzergahta kar küreme çalışması başlattı. Kar yağışının aralıklarla devam edeceği öngörülüyor.
Nisan'ın ortasındayız. Bu mevsimde kar yağışı olması çok mümkün olmasa da şu an çok güzel bir kar yağışı var. Yürüyüşe çıktım. Yürüyüş anında böyle bir manzaraya şahit olmak çok güzel. İnsanları da buraya beklerim. Yürüsünler bol bol, keyif alsınlar. Çünkü bunlar bu mevsimin son demleri. Yani sessiz, su sesi var kenarda. Kar yağıyor, yerde kar sesi duyabiliyorsunuz. Çok güzel bir ses eşliğinde de yürüyebilirsiniz manzaranın yanı sıra. Kalınlığı yaklaşık olarak on on beş santimetre kadar var. Ee, güzel bir kar var. Tutmuş bir şekilde. Yollarda da var, kenarlarda da var. Ağaçların üzerinde de var. Gayet güzel bir yerdeyiz şu anda.
Mudurnu eski Türk evleriyle ve ahşap mimarisiyle ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Tarihi Osmanlı kasabalarından biri olan ve her mevsim çok sayıda ziyaretçiyi ağırlayan Mudurnu, soğuk kış günlerinin ardından ilkbahar renklerine büründü. Meyve ağaçları renk renk çiçek açarak ilçeye ayrı bir güzellik kattı. Hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle kendine hayran bırakan Mudurnu, bahar güzelliğiyle ziyaretçilerine eşsiz manzaralar da sunuyor.
Tarihi Mudurnu ilçemize baharın gelmesi sebebiyle ağaçlar çiçek açtı. Tarihi Osmanlı kasabası olması sebebiyle e, Demirciler Çarşısı ve e, Arasta Çarşısı e, misafirlerimizi bekliyor. Mudurnu küçük ilçemiz, Osmanlı kasabası olan küçük ilçemiz, e, turistler bu bölgeden geçerken Mudurnu'muz, Şirin Mudurnu'muza da uğramaktadır. Tarihi güzellikleri görmektedir. Tarihi hamamımız, Yıldırım Beyazıt Camimiz ve konaklarımız vardır.
Güreş milli takımı on yedi yirmi üç Nisan tarihleri arasında Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de düzenlenecek Avrupa Güreş Şampiyonası için son hazırlıklarını Bolu'nun Aladağ mevkiinde bulunan kamp merkezinde devam ettiriyor. Teknik direktör Erdoğan Karaali ile yardımcı antrenörler Şaban Donat, Cenk İldem, Atakan Yüksel ve Bayram Özdemir'in öncülüğünde iki Nisan'dan bu yana çalışmalarını sürdüren milliler Aladağ Kamp Eğitim Merkezi'nde son antrenmanlarını yapıyor.
Hediyesi sunmak istiyoruz inşallah. Şu anda otuz iki sporcu var. Takıma giren on kişi.
Hı hı.
Ee, hepsi de tecrübeli çocuklarımız. Bakalım nasip diyeceğiz. Çalışmamızı yaptık.
Hocam iki, iki bin yirmi dördün kota alımları da bu yıl başlıyor. Bununla ilgili ne söylersiniz olimpiyatla ilgili?
Şimdi bizim esas önemli olan şey Avrupa, Avrupa e, önümüzdeki hedef ama Dünya Şampiyonası'nda kota almak.
Hı hı.
Çünkü iki bin yirmi dörtte olimpiyatlar var. Dünya Şampiyonası'nda aldığımız kotaya göre e, olimpiyatlara katılma hakkımız oluyor. Bizim için e, en önemli sınav önümüzde yapılacak Dünya Şampiyonası. İnşallah orada da e, kotaları alacağımızı tahmin ediyorum. Ya şimdi güreş dedemin Türk milletiyle özdeş, özdeşleşmiş bir branş. Ee, böyle olduğu için de beklenti her zaman yüksek oluyor şeyden, güreşten. Yani e, gönül istiyor ki herkes on siklette şampiyon olsun. Ama böyle bir şey yok. Ama Türk milleti güreşi sevdiği için, ataspor olduğu için ha, beklenti yüksek oluyor. Ee, Avrupa, Dünya Olimpiyat yarışmalarına baktığınızda güreş branşı en çok madalya alan, en çok İstiklal Marşı'nı çaldıran branşımız. Bundan sonra da son e, işte, yeni federasyon seçiminden sonra Şeref Eroğlu'nun önderliğinde iyi bir ivme yakaladı. İnşallah bu olimpiyata kadar böyle devam eder.
Ağzına sağlık.
Hadi biz direkt de. Evet, e, şu an son kamptayız. E, Avrupa Şampiyonası hazırlığı için e, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, Ocak'tan bu yana e, büyük bir hazırlık dönemi geçirdik. Artık e, son haftalara girmek üzereyiz. Son haftaya ve e, son hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz. E, takım halinde güçlü bir şekilde hazırlanıp Avrupa Şampiyonası'na katılmak ve orada da bol bol madalyalarla ülkemize dönmek istiyoruz. E, tabii ki en büyük hedeflerden bir tanesi o. E, Alexander Karelin gibi e, Greco-Romen efsane güreşçilerinden birinin Avrupa rekorunu kırmak benim için çok e, gurur verici olacak. Zaten benim şimdiye kadar on iki finalim var. E, yani final olarak zaten e, yetiştim ama bir ikinciliğim var iki bin on bir yılında. on bir şampiyonluğum var. E, burada da on ikinci şampiyonluğu kazanıp hem e, şampiyonluk sayısını egal edip hem de toplam madalya sayısında da e, inşallah Avrupa'da en çok madalya alan sporcu olmak istiyorum. E, çok istekliyim bu yönde. E, çok iyi çalışıyorum. E, zaten bir sporcuda istek olduğu sürece e, zaten çok çalışır, çok iyi hazırlanır. E, Allah'a şükürler olsun. Bende de hiçbir zaman yani e, on iki finalin olmasına rağmen hiçbir zaman o istek bitmedi. Her zaman yenisini isteyen, yeni, yeni başarılar kazanmak isteyen bir sporcuyum. Zaten e, yani ülkemizi temsil eden bütün sporcuların böyle olması lazım. Çünkü devlet bize bir e, emek veriyor, e, çaba gösteriyor, e, birçok imkan sunuyor. Biz bunun karşılığını e, vermemiz gerektiğini düşünen bir sporcuyum. O yüzden de zaten e, şu lafımı her zaman söylemişimdir. Bu işi bırakana kadar zirvede kalmak, madalyalarla ülkeme e, dönmek isteyen bir sporcuyum demiştim. Şurada da zaten son bir buçuk yılım var. E, bu bir buçuk yılda da dediğim gibi bu burada Avrupa rekorunu kırmak, sonradan da dünyadaki beş dünya şampiyonumu altı yapmak ve kazanamadığım olimpiyat şampiyonluğuna ulaşmak en büyük hayalim. E, ve böylelikle iki bin yirmi dörtte de bu işi sonlandırmak e, en büyük e, hayallerimden bir tanesi altın madalyayla. Son benim artık son maçlarım. Son dört tane önümde büyük bir turnuva var. Ee, hani büyük şampiyon olarak. İki Avrupa Şampiyonası, biri zaten bir hafta sonra. Ee, bir dünya şampiyonası ve bir olimpiyat var. Dört tane maçım var. Yani e, yirmi üç yıldır bu sporu yapıyorum. on yedi on sekiz yıldır da milli takımlarda üst e, E, zirvede e, güreşime devam ediyorum. E, zirvede kalmaya çalışıyorum on yedi yıldır. Tabii bu büyük bir istikrardır. Böylesine zor bir sporda bunu başarabilmek gerçekten de çok zordur. Çok büyük istek, arzu, çalışma istiyor. E, zaten ben şunu belirttim yani sonuçta bu, bu ülke bizi e, sağ olsun e, bu devlet, devletimiz bizi o köyden alıp güreş eğitime soktu ve her şeyimizi karşıladı ve bizden sadece başarı istedi. Ben o küçüklüğümden bu yana bu, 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 bu vefamı ödemeye çalışıyorum. Ee, bunun karşılığını vermeye çalışıyorum. Sonuçta dediğim gibi büyük bir bize emek harcanmış. Ee, ve bu emeğin karşılığını verebilmek, e, o bayrağımızı gönder nereye çektiğim İstiklal Marşı'nı söyletmek her zaman birinci hedefim olmuştur. E, son kalan maçlarda da bu hedeflerimi gerçekleştirip inşallah e, güzel bir emeklilik dönemi geçirmek istiyorum. O anda aklıma geldi.